Merhabalar.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın, biz de iyiyiz. Evet, bizden beklentilerin nelerdir?
Ee, açıkçası benim göz kapağım biraz aşağı inmiş durumda. Pitozis mevcut. Ee, elinizden gelen en iyisini yapacağınıza eminim. Benim için yapılan protezin e, göz kapağımı bir tık olsa bile benim için yukarıya kaldırması, estetik görünmesi önemli.
Hı hı. Hı hı.
Bir de ekstradan sizden bir talebim var. Bana e, çok farklı, çok farklı bir hissiyat katacak bir protez yapmanızı talep ediyorum. Benim istediklerim bu şekilde.
Merak etme, halledeceğiz.
Teşekkür ederim abi. Eminim sizden halledeceğinize.
Evet kardeşim. Aç bakalım avucunu. İstediğini yapabilmiş miyiz?
Oo abi çok havalı duruyor. Çok güzel duruyor. Bunu hemen deneyip bir etkisini görmek istiyorum bende bıraktığı. Beklentimin çok üzerinde olmuş. Teşekkür ederim.
Ver bakalım. Dezenfekte edelim, takalım yuvaya.
Tamam.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back.
Gözü kırmayasın. <laughs>
Call me when you want.
Kapat.
Baby, I can take it on my heart.